Ondan sonra sonradan sünnet-i müekkede olarak, yani farzlıktan, vaciplikten çıkmış, sünnet-i müekkede olarak kalmış. Ama Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu hiç terk etmemiş. Ey Muhammed ümmeti, terk eyleme sünneti, vallahi Muhammedsiz vermiyorlar cenneti. Cenneti de istiyorsak Efendimiz'e ittiba edeceğiz cemaat-i Müslümin. Cemalini de istiyorsak Allah'ımızın, Resulullah Efendimiz'e ittiba edeceğiz cemaat-i Müslümin. Evet, beşincisi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından bir an bile ayrı kalmadım. Daima onunla dostluk yaptım. Hatta mağaraya bile onunla girdim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hiç ayrılmaması sürekli ne oldu? Efendimiz aleyhissalatü vesselamın kalbindeki o marifet nuru Ebu Bekir Sıddık Efendimiz radıyallahu anh'a aktı. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme rabıta yapıyordu. Onun yanında değilken onunla beraberdi. Nasıl? Dedi ki ya Resulallah, senin yüzün gözümün önünden hiç gitmiyor. Halaya bile girsem yüzün gözümün önünden hiç gitmiyor dedi. Bir de bu halaya tuvalet diyorlar bilmem. Bunlar hep yabancı kelimeler cemaat-i Müslüman. Bunlar bize sonradan kazandırıldı. Biz zannediyoruz ki bunlar bizim. Hayır, bu kelimeler bizim değil. Biz bunları kullanmamaya çalışalım. Aslında bu kelimeleri kullanmanın göze batması lazım. Biz kullanmadığımız zaman, hala dediğimiz zaman göze batıyor. Vay efendim bu, bu, bu tabir nereden çıktı? İşte biz tuvalet diyoruz, V C diyoruz, bilmem ne bilmem ne.
Helal aslında. Evet.
Ya kardeşim bunlar bizim İslam literatüründe, İslam, İslam edebiyatında, İslam ahlakında, İslam tabirinde, Osmanlı'da, Arapçada böyle böyle şeyler yok yani.
Ağırlaşıyor.
Bunlar hep batıdan günümüze girmiş kelimeler. Önce kelimelerini soktular, sonra yaşantılarını soktular bizim işimize.
Hocam şey diyeceğim.
Sonra buyurun.
Pardon. Şimdi tamam da siz biraz önce hani dediniz ya şey diye. Dünyalığı öncelemeyeceğiz diye. Dünyalığı öncelenecek yerler de var. Yoksa başa geliyorlar. Bizi asıyorlar yani.
Yok şöyle, dünyayı öncelemediğin zaman şu, şunu kastediyoruz. Dünyada zaruret miktarı yapılması gerektiği kadar yapacağız. Aşırıya gitmeyeceğiz. Ahiret işlerimizi arka plana attıracak kadar dünyacı olmayacağız. Böyle olduğumuz takdirde para gücümüz olsa, silah gücümüz olsa, her türlü asker gücümüz olsa, ordu gücümüz olsa da mağlubiyete, mağlubiyete, mağlubiyete boyun eğmek zorunda kalırız.
Hocam öbür olmaz.
Niye? Çünkü Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, her kim benim sünnetimden yüz çevirirse o kimseyi, o kimseyi mağlup etmekle ve kalbine korku salan bir düşmanı o kimselere, o topluma musallat etmekle diyor, cezalandırır Allahu Teala Hazretleri. Ne zaman ki benim sünnetimi yaşarsanız o zaman düşmanın üzere galipsiniz buyruluyor. Her zaman bahsediyoruz. Bakın Osmanlı döneminde altı yüz otuz beş sene bir hükümdarlık sürüldü. Şeriatla hükmedildi. Ee, ve Osmanlı'da bakın bu hadis-i şerifte burada bir hadis-i şerif yazmışım. O da buna delil, Efendimiz çok okurmuşum mesela. İnna Allah yarfu bihadel kitabi ekvamen ve ve yada'u bihi aharin. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bu kitapla, Kur'an-ı Kerim'le nice kavimleri yükseltir.